Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere Monstera Adansonii bakımından bahsetmek istiyorum. Monkey mask olarak da biliniyor. Bakımı son derece kolay bir bitki. Aynı zamanda tırmanıcı bir bitki, size göstereyim ben. Bu şekilde ona destek vermeniz gerekiyor. Dediğim gibi buralardan böyle kökler çıkartarak e, tırmanması gerek. Ona destek verirseniz bunu daha kolay bir şekilde yapar. Işığı çok fazla seven bir bitki. Bol ışık alan, bol aydınlık bir ortamda bakmanız gerekiyor. Ne kadar çok ışık alırsa bu görmüş olduğunuz yapraklar o kadar büyüyor, o kadar genişliyor. Nemi de çok seven bir bitki. Eğer buhar makineniz varsa onun için yanında çalıştırabilirsiniz veya sprey yapabilirsiniz. Ben günde dört beş kez yapraklarına sprey ile su püskürtüyorum. Mesela benim böyle bir spreyim var. Bununla günde dört beş kez böyle yapraklarına su püskürtüyorum. Aynı zamanda buradaki köklere de su püskürtüyorum ki bu köklerin aktif kalmasını istiyorum. Yani kurumasını istemiyorum. Mesela buralarda kökler var. Bu kısımlarda kökler var. Bunların aktif kalmasını istiyorum. Toprak kurumaya başladığında sulamasını yapıyorum. Eğer toprak nemli ise sulamasını yapmıyorum. Toprağı elinizde kontrol ederek kuru olup olmadığına bakabilirsiniz. Eğer kuru ise sulamasını gerçekleştirebilirsiniz. Zaten kış aylarında olduğumuz için sula, suya çok fazla ihtiyaç duymuyorlar. Bu yüzden çok fazla su vermemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Ev içerisinde e, ılık bir ortamda bakma, bakımını yapmalısınız. Çünkü Monstera Adansonii e, soğuğa karşı dayanıklı bir bitki değildir. E, bu konuda çok hassastır. O yüzden ben bunu ev içerisinde aldım. Kapalı balkonda da bulundurmuyorum. Dediğim gibi çok hassas olduğu için e, soğuk konusunda kapalı balkonda etkiliyor soğuktan dolayı. O yüzden ev içerisinde ılık bir ortam alıp bakımını gerçekleştiriyorum. Toprak olarak hazır torf kullandım. Biraz daha büyüdüğünde saksı değişikliği yapmam gerektiğinde toprağını daha çok zenginleştirmeyi planlıyorum. Ee, hazır torf, perlit ve kil bilyesi e, karıştıracağım ben toprağını. O zaman da sizin için tekrardan bir video hazırlarım zaten. İlk aldığımda saksı değişikliği yaparken e, bir video hazırlamıştım ben. Onun da linkini sağ üst köşeye bırakacağım. Dileyenler oradan ulaşıp izleyebilirler. Monstera Monkey'in çoğaltılması da çok kolay. Zaten bu tırmanmak için bu kısımlarından kökler çıkartıyor. Bakın göstereyim size. Mesela şu kısımlardan böyle kökler çıkartıyor. Alt taraflarda da var.
Bu şekilde. Buralardan keserek direkt toprağa ekerek çoğaltılmasını gerçekleştirebilirsiniz. Eğer kök yoksa, yani bu kısımlarda henüz kök çıkartmamışsa biraz su içerisinde bekletince de kökleri çıkıyor zaten. Ondan sonra da direktmen toprağa ekimini gerçekleştirebilirsiniz. Bahsetmek istediğim bir konu daha var. Kış ayları içerisindeyiz. Kalorifer veya soba yakıyoruz. Çiçeklerinizin hiçbirini bunlara yakın konumlandırmayın. Bu çiçeğinizi kaybetmenize bile sebep olabilir fazla sıcaktan dolayı, ani sıcaklık değişimlerinden dolayı. Bu yüzden uzak bir köşeye konumlandırmanız da daha iyi olur. Benim Monkey Mask hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu sizin için yararlı bir video olmuştur. Satışta olan Monkey Mask'lar için onları da göstereyim size. Bana Kübra Demiralay yedi Instagram hesabından ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu şekilde. Eğer aklınıza takılan konular varsa ya da benim anlatmayı unuttuğum konular varsa bunları da yorum kısmında dile getirebilir veya Kübra Demiralay yedi Instagram hesabından da benimle iletişime geçebilerek bunları sorabilirsiniz. Benim Monkey Mask hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu sizin için yararlı bir video olmuştur. Ee, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.